Kısmi integrasyon yönteminden bahsedelim. U ve V x'in fonksiyonları olmak üzere y eşittir u çarpı v fonksiyonunu göz önüne alalım. Bu fonksiyonun diferansiyelini aldığımızda dikkat ederseniz fonksiyon y eşittir u çarpı v, çarpımın diferansiyeli, yani diferansiyel u çarpı v. Birinci fonksiyonun diferansiyeli çarpı ikinci artı ikinci fonksiyonun diferansiyeli çarpı birinci şeklinde olacaktır. Birinci fonksiyonun diferansiyeli yani u'nun diferansiyeli du çarpı ikinci fonksiyon v artı ikinci fonksiyonun diferansiyeli yani v'nin diferansiyeli dv çarpı birinci fonksiyon u. Bunu alışagelmiş olan şekliyle yazarsak şu ifadeyi başta yazalım. Yani u çarpı dv artı v du şeklinde yazalım. Şimdi her iki tarafın integralini aldığımızda eşitliğin her iki tarafın integralini alıyorum. Bu durumda integralle diferansiyel birbirinin tersi oldukları için içerideki fonksiyon kalacaktır. Yani u çarpı v kalacaktır. Eşittir İntegral u dv artı v du. Eğer bu integrallerden birisini hesaplayabilirsek diğerini de hesaplamış oluruz. Yani şu iki integralden birini hesaplarsak diğeri de hesaplanmış olacaktır. Diyelim ki v çarpı du'yu hesaplayabiliyoruz. Bu durumda bu integrali karşıya attığımız zaman u çarpı dv integrali neye eşit olacaktır? U çarpı v eksi v du integraline eşit olacaktır. Bunu hesapladığımıza göre ve u ve v fonksiyonlarını da bildiğimize göre u dv integralini hesaplamış oluruz. Buradaki asıl soru kime u, kime dv diyeceğimizdir. Bunun için de LAPTU denilen kısaltımı kullanacağız. LAPTU'yu açarsak L harfi logaritmayı, A harfi ark yani ters trigonometrik fonksiyonları ifade ediyor. P polinomları, T trigonometrik fonksiyonları, Ü ise üstel fonksiyonları ifade ediyor. Burada hangi fonksiyon daha önce geliyorsa ona u, geri kalan kısma da dv diyeceğiz. Örneğin x çarpı e üzeri x dx integralini göz önüne aldığımızda x polinom bir fonksiyondur. E üzeri x ise üstel bir fonksiyondur. Şöyle yapalım. X polinom, e üzeri x de üstel bir fonksiyon. P harfi daha önce geldiği için, yani polinom daha önce geldiği için bu durumda x'e u diyeceğiz. Geri kalan kısma yani e üzeri dx'e de dv diyeceğiz. Örneğin şöyle olsaydı İntegral ln x çarpı sinüs x dx. Ln x logaritmik bir fonksiyondur. Sinüs x ise trigonometrik bir fonksiyondur. L harfi daha önce geldiği için, T harfine yani trigonometrik fonksiyonlardan daha önce geldiği için bu durumda ln x'e u diyeceğiz. Geri kalan kısma yani sinüs x dx'e dv diyeceğiz. Polinom trigonometrik olsaydı P harfi daha önce geldiği için polinom fonksiyona u, geri kalan kısma dv diyecek. Bu şekilde ayrıştırma yaparak hangi fonksiyona u, hangi fonksiyona v diyeceğimizi rahatlıkla anlayabiliriz. Aslında burada şunu yapmak istiyoruz. Burada v du integrali, yani şu integral, udv integralinden daha kolay olmalıdır. Çünkü aradığımız u çarpı dv'nin integralidir. Eğer daha zor bir integral gelirse bir de onun için uğraşmak zorunda kalacağız. Yani v du integrali şu udv integralinden çok daha basit bir hale gelmesi gerekir. Aynı zamanda integrantta seçilen u fonksiyonu türevi alındığında daha basit integrali alınabilir bir fonksiyon olmalıdır. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi örneklerle bu söylediklerimizi pekiştirelim. Ardından hepsinde uygulayacağımız, kısmi integrasyon tarzındaki bütün sorularda uygulayacağımız daha pratik bir metottan bahsedeceğiz. X çarpı e üzeri x dx integralini hesaplayalım. Öncelikle Labdu'yu tekrar hatırlarsak hangisine u, hangisine dv diyeceğimizi bu pratik harflendirme yöntemiyle ayırt edebiliyorduk. O halde fonksiyonlara bakarsak x polinom bir fonksiyon, e üzeri x ise üstel bir fonksiyon. Polinom fonksiyon üstel fonksiyondan daha önce geliyor. O halde polinom fonksiyona u diyeceğiz. Yani x'e u diyoruz. Geri kalan kısma da dv diyelim. E üzeri x çarpı dx'e de dv diyoruz. X eşittir u ise her iki tarafın diferansiyelini alırsam dx eşittir du. E üzeri x dx dv'ye eşit ise her iki tarafın integralini alırsam eğer v fonksiyonunu bulmuş olurum. E üzeri x'in integrali e üzeri x'tir. Dv'nin integrali ise v'dir. Bu durumda v fonksiyonumuz e üzeri x, dx fonksiyonumuz da du oldu. Şimdi kısmi integrasyon formülümüz şöyleydi. U çarpı v eksi integral v du.
O halde bunları getirip yerine yazalım. U kime demiştik? X'e. X çarpı V kimdi? E üzeri x. X çarpı e üzeri x eksi integral v du. V fonksiyonumuz e üzeri x'ti. Çarpı du gördüğümüz yere de dx yazacağız. Dikkat ederseniz şu yeni integral baştaki integralden daha basit bir halde. Çünkü e üzeri x'in integralinin e üzeri x olduğunu biliyoruz. O halde daha basit bir hale geldiği için kolaylıkla çözüm yapabiliriz. X çarpı e üzeri x eksi e üzeri x dx'in integrali de e üzeri x artı c'yi de unutmayalım. Bu durumda e üzeri x parantezini alırsam x eksi 1 artı c. Demek ki integral x çarpı e üzeri x dx'in integrali e üzeri x çarpı x eksi 1 artı c olacak. İntegral x kare çarpı ln x dx integralini hesaplayalım. Hangi fonksiyona u, hangi fonksiyona dv diyeceğimizi hatırlamamız için Labdu'yu tekrardan yazalım. X kare polinom bir fonksiyon, ln x ise logaritmik bir fonksiyondur. O halde logaritma fonksiyonu polinomdan daha önce geldiği için logaritmik fonksiyona u diyoruz. U eşittir ln x. Geri kalan kısma da dv diyoruz. Yani x kare dx'e de dv diyoruz. U eşittir ln x ise her iki tarafın diferansiyelini alıyorum. Her iki tarafın diferansiyelini alırsam du eşittir ln x'in diferansiyeli ln x'in türevi 1 bölü x çarpı dx. İntegral x kare dx dv eşitse her iki tarafın integralini alarak v fonksiyonunu elde edebilirim. X karenin integrali x küp bölü 3. Arkadaşlar burada dikkat edin, artı c yazmıyorum. Bu aklınıza takılabilir. Neden artı c eklemiyorsunuz diye. Zaten en sonunda c'yi ekleyeceğimiz için bir daha buralarda tekrardan c sayısını yazmıyorum. Çünkü sabit bir sayıya sabit bir sayı eklediğiniz zaman yine bir sabit sayı olacaktır. O yüzden buraya c1 desem, tekrardan c2 desem, bu c1 ve c2'yi topladığımda yeni bir sabit sayı olan c3'ü elde edeceğim için bir daha yazmıyorum. Tek bir harflendirme adı altında yazmak istiyorum. O yüzden artı c'yi buralarda eklemiyorum. İntegral dv ise v fonksiyonuna eşit olacaktır. U fonksiyonunu ve v fonksiyonlarını bulduk. Şimdi kısmi integral formülünü hatırlarsak u çarpı v eksi integral v du şeklinde olacaktı. U dediğimiz ln x'ti. Ln x çarpı v dediğimizde x küp bölü 3 Eksi integral v dediğimiz x küp bölü 3'tü. Du dediğimizde du'ya bakarsak 1 bölü x dx. Yani dx bölü x olacaktır. Şuradaki bir tane x de x küpteki bir tanesi gidecek. Burada x kare kalacaktır. Yani integralimiz şöyle olacak. Ln x çarpı x küp bölü 3 eksi integral x kare bölü 3 çarpı dx. Devam edersek ln x çarpı x küp bölü 3. Şuradaki 3'ü silelim. Bunu 1 bölü 3 olarak başa atalım. X karenin integrali x küp bölü 3'tür. Burada da 1 bölü 3 vardı. Önünde de eksi vardı. Eksi 1 bölü 9 x küp olacaktır. Artı c'yi de şimdi ekleyelim. Bu durumda burayı x küp parantezine, hatta x küp bölü 3 parantezine alalım. X küp bölü 3 parantezine alırsak ln x eksi 1 bölü 3 artı c cevabımız olacaktır. Arc tanjant x dx integralini hesaplayalım. İntegral arc tanjant x çarpı dx yerine şöyle yazabilirim. 1 çarpı dx. Sonuçta 1 ile dx'in çarpımı yine dx olacaktır. Değişen bir şey olmayacaktır. Şimdi Labdu'yu şu kenarda hatırlarsak arc tanjant x polinomdan daha önce gelmekte. Biri biz sabit polinom olarak düşünürsek, şu biri sabit bir polinom, arc tanjant x'te ters trigonometrik fonksiyonlar, hangisine u diyeceğimizi kolaylıkla seçebiliriz. Arc polinomdan daha önce geldiği için o halde arc tanjant x'e u diyebiliriz. Arc tanjant x'e u diyorum. O halde geri kalan kısma, yani 1 çarpı dx'e, onu da direkt dx diye yazalım. Dx'e de dv diyelim. Arc tanjant x u'ya eşitse her iki tarafın diferansiyelini aldığımda arc tanjant x'in türevi 1 bölü 1 artı x kare çarpı dx, u'nun diferansiyeli de du. Dx dv eşitse her iki tarafın integralini aldığımda x eşittir v olur. Şimdi kısmi integrasyon formülümüz neydi? U çarpı v eksi integral v du. U dediğimiz arc tanjant x'ti. Yazalım bunu. Arc tanjant x çarpı v dediğimizde x'ti. Çarpı x eksi integral v du. V x'e eşitti. V yerine x yazıyorum. Du gördüğüm yere de dx bölü 1 artı x kare yazıyorum. Dx bölü 1 artı x kare. Gördüğünüz gibi elde ettiğim yeni ifadedeki integral başlangıçtaki integralden daha basit bir integral. O halde bunu rahatlıkla çözebiliriz. Devam edersek arc tanjant x çarpı x eksi integral x bölü 1 artı x kare dx. Şimdi şu integrali çözmeye çalışalım. Basit bir değişken değiştirme metoduyla bu integrali çözebiliriz. Yani 1 artı x kareye t dersem, her tarafın diferansiyelini alırsam 2x dx eşittir dt olur. Yani dx gördüğüm yere dt bölü 2x yazabilirim. O halde yazarsak arc tanjant x çarpı x eksi integral dx gördüğüm yere dt bölü 2x yazıyorum. Burada x vardı. X çarpı dx gördüğüm yere de dt bölü 2x bölü 1 artı x kare yerine de t yazabilirim. Şu x'ler sadeleşecektir. Bu durumda dt bölü 2t olur. Arc tanjant x çarpı x eksi dt bölü 2t. Bölü 2'yi de katsayı olarak başa alırsak 1 bölü 2 integral dt bölü t olacaktır. Devam edersek arc tanjant x çarpı x eksi 1 bölü 2 dt bölü t'nin integrali de ln t'dir. Ln mutlak t'dir. T gördüğüm yere de 1 artı x kare yazıyorum. Bu durumda ne olacaktır? Ln 1 artı x karenin mutlak değeri artı c integralin çözümü olacaktır.